İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımda sizlere güzel, gösterişli, pratik bir oyanın yapılışını anlatacağım. Ben pratik olsun diye kurdalenin üzerine daha önce çektiğim zürafalarım var. Onun üzerine yapacağım ve modelimin yapılışına geçiyorum. Şurada tam ortalayarak bir tane zürafamın üzerine atıyorum. Bu şekilde ipimi zürafama düğümledim. Şuradan sayıp bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zürafama ipimi atıyorum. Bu şekilde bakın ipimi bol bırakarak beşinci zürafama attım. Şuraya batarak şu tarafa gelene kadar zürafa yapıyorum. Zürafa yaparken şu çift olan ipimi iki defa doluyorum. İki defa dolarsanız oyalarınız daha tok durur. Ve tekrar şuraya atarak devam ediyorum. Bakın şuraya attım. Şuraya atıyorum tekrar. Tekrar bu şekilde dönüyorum. Bakın. Şimdi bunun içine küçük bir tane pırpır yapıyorum. Tepeye çıkıyorum. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar çıkıyorum.
Şimdi şuraya batıyorum ve aşağı iniyorum. Ve aynı şekilde dört tane daha yapıyorum. Yapraklarımı beşe tamamladım. Şimdi ipimi şuradan düğümlüyorum ve zürafa yaparak aşağı iniyorum. İpimi kopartıyorum. Şimdi şuradan ipimi düğümlüyorum. Şunu bu şekilde büküyorum. İçinde pırpır yapıyorum. İçinde beş tane pırpırımı yaptım. Tekrar ipimi kopartıyorum. Şimdi modelimin üstüne geçiyorum. Şurada ipimi düğümlüyorum. Şu küçük pırpırımın üzerinde.
Bu şekilde ipimi düğümledim. İçine pırpırlar yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tepesine çıkıp aşağıya iniyorum. Ve aynı şekilde devam ediyorum. Bu arada elin, elinizde büzülebilir oya. O işi bittikten sonra zaten elimizde düzeltip ütü basınca hiçbir sorunu kalmayacak. Bakın yaptıkça kaydırıyorum. Bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Şimdi şuraya atıyorum. Bunu bu şekilde atlıyorum. Bir tane yapıyorum, bir tane bırakıyorum. İpimi kopartıyorum. Şu ortadaki pırpırıma düğümledim. Ve aynı şekilde bunu da diğeri, diğerini yaptığım gibi yapıyorum. Yaptıkça da kaydırıyorum.
Bunu da yaptım. Bu arada isterseniz bu şekilde ipinizi atabilirsiniz ama ben keseceğim için onu da birazdan göstereceğim zaten. Bu şekilde atıyorum ipimi. Şu uzun olan ipleri kesiyorum bu arada. Ve son çiçeğimi de yapıyorum. Bu şekilde sade pırpır da yapabilirsiniz. İsterseniz de yaprak yaparsınız. Arada pek fark olmuyor. İkisi de güzel dur- durar. Ve modelimi bitirdim. Şimdi son düğümümü attım. İpimi kesiyorum. De oldu. Bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.